Merhaba sayın YouTube kullanıcıları. Banner of Nations oyunum için hazırladığım ilk devlog'a hoş geldiniz. Bu video oyunun içeriğini tanıtmaktan çok bu projeye nasıl başladığımızı, nasıl ilerleyeceğimizi ve neler hedeflediğimi anlatmak için olacak. Zaten başlıktan da görüyorsunuz. İsterseniz ana videoya geçelim dostlar. Bu proje aslında uzun süredir kafamızda dolaşan bir fikrin ilk somut adımı. Kendi oyunumu yapmak istiyorum düşüncesi çoğu zaman bir hayal gibi kalıyor ama ben o hayali gerçeğe çevirmeye karar verdim. Küçük bir ekibim, aslında tek kişiyim. Hatta şimdilik sadece bir kişiden oluşuyorum dediğim gibi. Oyunun tüm yükü bende. Harita, kodlama, karakter, model hepsini ben yapıyorum. Kullandığım oyun motoru Unity. Seçtiğimiz render ise URP, yani Universal Render Pipeline. Bunun sebebi hem mobil hem de PC için esnek ve optimize bir yapı sunması. Oyunun PC'de ve mobilde de çalışmasını istiyorum. Şu anda Unity 6 ile çalışıyorum ve bu bizim için hem performans hem de uzun vadeli bir güvence demek. Projenin, yani benim Banner of Nations projemin takvimi kafamda net. 15 Mart 2026'da Steam üzerinde 15 dolar fiyatla, tabi %10 çıkış indirimi olacak. Erken erişim, Temmuz 2026'da da tam sürüm. Bu takvim sıkı bir çalıştırma gerekiyor ama yolumuzu çizmemizi sağlıyor. Erken erişimde amacımız temel oynanışı toplulukla test etmek, geri bildirim almak ve oyunu oyuncularla beraber geliştirmek. Tabii ki tam sürümde ise eksiksiz bir deneyim sunmak istiyorum. Tabii ki erken erişimde de o kadar sadece çekirdek savaş ilan et falan olmayacak. Çoğu özellik olacak ama emin olabilirsiniz, tam sürüm onun 2-3 katı büyüklüğünde bir hype yaratabilir. Ben her şeyi sıfırdan adım adım ilerletiyorum. Asset üretiminden harita tasarımına, mekaniklerin kodlanmasından animasyonların eklenmesine kadar neredeyse her şey benim elimden geçiyor. Bu da süreci yavaşlatıyor ama aynı zamanda da oyuna özgünlük katıyor ve kendi kimliğini kazandırabiliyor. Bu devlog serisinde sadece şu özelliği yaptım gibi şeyler değil, aynı zamanda perde arkasında neler yaşadığımı da paylaşacağım. Mesela teknik zorluklar, öğrendiğimiz yeni şeyler, zaman yönetimi, hatta bazen motivasyon sorunları. Çünkü oyun geliştirmek yalnızca kod yazmak, model yapmak veya assetleri yönetmek değil. Aynı zamanda sabır, disiplin ve yaratıcılığı da aynı potada eritmek demektir. Diyor olabilirsiniz, o kadar konuştun konuştun kendinden bahsetmedin. İsterseniz kendimden de bahsedeyim. Ben 11 yaşındayım ve 6. sınıfa gidiyorum. Yani orta 2, ortaokulda okuyorum. Aslında benim yazılıma girme sürecim 10 yaşında başladı. 10 yaşında Python öğrenmeye başlamıştım. Temelleri öğrenmiştim hatta. Şu anda Python'da Gayet öğrendim ve şu ana kadar 3 tane web sitesi yaptım. Tabi domainini almadım çünkü çok iyi bir web siteleri değildi. Yani aslında bir tanesi güzeldi ama domain almak istemedim. Neyse, bunlar daha sonraki konular. Şimdi de 11 yaşındayım ve Unity ile C# kullanarak oyun geliştiriyorum. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Banner of Nations yolculuğu daha çok yeni başladı arkadaşlar. Önümde uzun bir yol var ama bu süreci size şeffaf ve adım adım paylaşmak istiyorum hepinizle. Devlog 01 başlangıç. Sonraki bölümlerde çok daha somut ilerlemeler göstereceğiz. Hepinize çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediğiniz için görüşmek üzere. Az önce Banner of Nations Devlog 0 izlediniz.